Selam arkadaşlar. Ben bugün BBT'nin yeni üyesi olan Berkay Bager Tarık'tan Bager. Bugün sizlere nasıl oyun indirebileceğimizi <clears throat> göstereceğim. Burada benim bazı oyunlarım var. Bakın bunlar benim bazı oyunlarım. Bully, Dead Space, Don't Starve, Far Cry 3, FIFA 13, GTA 4, <clears throat> Episodes from Liberty City, GTA 4, San Andreas, Just Cause 2, Lucius, Mafia 2, Max Payne 2, Minecraft, Outlast, Payday Heist, Play Walking Dead, yani Walking Dead Saints Row 3, Serious Sam 3, Sleeping Dogs ve benim misafir oyunlarım var. Bu oyunlar da benim misafir oyunlarım. Böyle bunlar da benim misafir oyunlarım. Geldi benim bu oyunları nereden bulduğuma. Ben bu oyunları Mediaget adlı siteden buluyorum. Ne yazayım? Mediaget. Ben şu anda bir yükleme yapıyorum. Mesela folder yazıyorum. Şuradan bunun içine giriyorum. Bunun içinden basıp çıkıyor zaten. GTA 4'ün şeyi nerede, GTA 4 indirme şey nerede? Neyse ben buradan direkt basayım. Şuradaymış. Bakın böyle birinci DVD, ikinci DVD, üçüncü DVD, birinci DVD. Bakayım mesela. Nasıl olduğunu size biraz göstereyim. Evet. Kap dosyası. Atron X'yi çalıştırın. Bu Complete Edition. Şimdi bende de iki oyunda yüklü olduğu için böyle oyunları açabiliyoruz. Şöyle bir şey var. Bunlar crackli. Mesela bunlar üstüne tutunca Launch Grand Theft Auto 4 yazıyor. Buradan play'e basarsam direkt şey çıkar mesela. Hani Rockstar Game Online için bilgiler çıkar. Yapmazsam direkt oyun açılır. Çünkü ben üye oldum ve giriş yaptığım için öyle otomatik ayarladım. Evet, böyle oyunlar yükleniyor. Şimdi şu ne? Torrent mi?
Torrent kapanıyor. Arkadaşlar bir dakika beklerseniz ben bunu görev çubuğuna sabitlersem daha cix bir şey olacak. Tahmin ediyorum. İşte geldi. İstiyor. Mesela ben böyle giriş yapayım. Giriş yapıyor. Ne? Bir edebilirim ya. Durun arkadaşlar. Hemen düzelteyim şunu ya. Galiba bu buysa. Sonunda açıldı. Şifreleri karıştırdım. Games for Windows Live ile. Play'e basınca direkt oyun açılacak. Ama ben şu logomu değiştirebilir miyim? Çıkış yaptım ama sorun değil. Ben direkt giriş yapayım. 43 olmuş bu. Evet arkadaşlar, ben burada videomuzu durdurayım. Sonrasında dolunca tekrar devam ettireyim. Bizden ayrılmayın. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndüm ama maalesef açmadım. Beklemedim yüklenmesini, kapattım. Beni affedin lütfen. Artık oyunların nasıl açılacağını da gördünüz. Bakın mesela bu ne? Safe Play mi? Safe Play var. Bir de normal play var. Mesela buradaki ne? On Theft Auto yazınca safe mod var bakın. Bakın. Bunlar safe modlar. Safe mod sadece o direkt oyuna atıyor sizi. Oyuna başladığınız zaman Rockstar'ı soymadan direkt oyuna atıyor. Yani burada Payday the Heist var. Mafia 2 var. Max Payne 2 var. Böylece her oyunu interneti varsa her oyunu MediaGet'ten indirebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.